Herkese selamlar. Bugün Mami ile başladığımız Minecraft serüveninin ikinci bölümündeyiz. Bu bölümde hedeflerimiz Nether'a gitmek olacak. O zaman hemen lafı uzatmadan başlayalım. Evet, gene geldik mekana bizim. Önceki bölümden kalan malzemelerimiz birkaç tane ham demirimiz vardı. O ham demirleri az önce koyduk hemen işte ısıtmaya. Şimdi bu bölümde videonun başında söylediğim gibi e, hedefimiz Nether'a gitmek olacak. Nether'da belki birkaç takas yapabiliriz. elli beş tane ham altınımız var. Bunları eritip kendimize bir altın bot yaparız. Onun sayesinde de geçeriz.
Arkadaşlar bu arada Atanın Vardığında bir sürü mob var diye ağladığı yerdeki elmasları aldım.
Ha, orada geçen bölüm oradaki elmaslar almış. otuz beş elmas oradan gelmiş. Evet. Şimdi öncelikle ama bir şey bulalım. Ya lava pit bulalım.
Kavimler göçü mü yapacağız?
Onu bilemiyorum. Aa, kesinlikle lava pit bulalım.
Yanına yemek al.
Ya da şey yapacağız en kötü. Allah. Netherite bulacağız. Ben hatta elmastan bir tane de elmas kazma yapacağım. Şu tahtaları aldım ben.
Etleri al.
Tamam alacağım, alacağım dur.
Şimdi
Tamam ben sana da elmas kazma yapayım mı?
bende demir var. Gerek var mı?
Tamam al sana da yaptım. Al, attım sana.
Ver. İnşallah ölmeyiz.
Ölmeyiz ölmeyiz. Tamam şimdi sen bana yemek de attın.
Ata bak bir de taktik var. Ee, mesela biz portalı yaptık ya.
Hı hı.
Nether'dan eve gitmek için koordinatları kaydedelim.
Tamam.
Nether dünyadaki her bir blok Nether'da sekiz.
Evet.
Nether'daki her bir blok dünyada sekiz blok ya. Ona göre hızlıca eve de yol atarız tabii.
Mami ile bilgiler. Şimdi
Bunların hepsi taktik. Gel denize mi açılsak?
uyuyamayacağımıza göre evet.
Tamam. Ya o zaman hemen iki tane şey yapıyorum. Veya bir tane mi yapayım?
Ne, tekne mi? Bir tane yap ya.
Evet.
Ne yapacağız daha fazlasını?
Tamam. Ben bu arada tüm yemekleri aldım.
Tamam bende on dört biftek var. Yeterdir. Bir tane de pişmiş tavuk var.
O zaman ben aşağıdaki şeye gidiyorum suya.
Ben oradayım zaten. Hoppa. Beni de al, beni almadın.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Aha kiraz ağacı.
Ata sakura ağaçları falan var burada. Evet.
Oha çok iyi. Alalım.
Ata burada lav falan da var.
Ya lav çukuru lazım ama bize. Aa şey dungeon.
Mansion var. Mansion. My, mansion.
Pardon mineshaft değil mi?
Mineshaft pardon evet. İkimiz de yanlış söyledik.
Hakikat.
Yanlış söyledik isimleri.
Hadi araştır.
Ata zombi geliyor.
Allah. Neyse salla.
Ben buraları yine hızlandıracağım, belli oldu. Hatta bu maden serüvenini koymam bile belki. Hih! Ya bak bu iskeletler çok olmaya başladı ha. Aa benim kalkan kırılıyor. Bu ben taht tahta alayım da yine.
Onun zor moddayız lan.
Oğlum lav arayayım derken köy buldum ya, yeter.
Aa ata ben labı buldum bu arada.
Vallahi mi? Nerede?
Vallahi sen şeyden geçtin ya kiraz ağaçlarının oradan orada.
Ciddi misin?
Evet. Ama dağın içinde kalıyor bir tek.
Ya yarım saat oradan geçtim. Neyse tamam, gelirim ben, dur şuraları. Şu köyü yağmalayayım. Demir goleme uğraşmayacağım hiç.
Sen orayı lootla.
Demir goleme uğraşmayacağım. Şu iksir standını alayım ben.
Ama ben demirci bulamıyorum bir türlü ya.
Demirci çok zor artık be. Aga yatakları almıyorum hiç. Abim selamlar. Siz hiç işe yarar bir şey var mı? Oğlum sanırım en kötü köye denk geldim, biliyor musun? Köyde düzgün... Abi dur acıktım.
Ata bu atları ben nasıl evcilleştireceğim? Ata eğer
Atların üzerinde oturacaksın.
ata oturamıyorum ki sağ tık basınca.
Hı. Aa, atıyor mu hemen?
Atmıyor, ön kaldırıyor.
Lan.
Atı evcilleştireyim geleyim o zaman.
Köy. <gasps> Demirci köyü. Bir de üstüne yanında lava pit var. Hadi demirci buldum.
Aha at evcilleşti.
Aha obsidyen. Obsidyen, demir zırhlar, altın. Atı buldun.
Ata sen bana sö- evet evcilleştirdim.
Kanka ben bir yedek...
Şimdi söyle bana.
Dur. Yedek demir zırhımız da oldu. İyi, güzel.
Söyle söyle. Kod söyle.
Neyi? Neyi?
Kod, ay kod diyorum koordinat.
sekiz yüz elliye dokuz yüz otuz. Başka bakalım demirci var. Aa şey var sanırım. Dur.
Bu at karlı dağda batabilir değil mi?
Aha! Maden ocağı buldum. Envanterimde yok ama. Şu iki barutu at, şu çubuğu at. Çok iyi abi.
Başka bir şey öyle köyde kayda değer. İkinci demirci mi lan bulur? Az önce girdim demircileri bu herhalde. Aynen aynen. Oğlum uzun zaman sonra demirci buldum.
Ben de bu arada köy artık köylerde demirci çıkma olasılığı mı düşmüş mü ne?
Cidden. Evimiz. Adam yata atıyla beraber uyuyor be.
Tabii.
Şimdi madenden bak çizmem burada ha. Sandıkta. Altın çizme. Burada bu varilde. Şimdi şu maden eritme ocağını koyalım be.
Evin içine yapma.
Evin içine yapmam ya. Şu altınlarımız erisin. Bayağı bol bol altınımız oldu. O güzel oldu.
Yemekleri al. Şimdi burada bir maden var.
Buraya yapak. Oğlum gel buraya yapam. Bana bak tam burası bence. Tam buralık. Baksana.
Oğlum orayı ben kazdım zaten.
Yapıyorum o zaman ben buraya.
Ya. Orayı diyecektim ben zaten.
Dur. Altınları alalım.
He lan onları al gel.
Bekle alayım ben. Kaç altınımız varmış? Kanka bir, yaklaşık bir buçuk siteye yakın altınımız var.
İp al, ip al, ip al.
Kim yok.
Al işte.
Girdim. Giremedim. Heh. <gasps> Mami! Mami!
Neredesin? Ne oldu?
Çok iyi yerdeyiz. Nether şeyinin yanındayız direkt.
Nedir neyi?
Kale.
Allah!
Abi Gast.
Lan
Selamünaleyküm. Vuramadım.
ortalık kırma.
Baksana. Allah vuruldum. Allah vuruldum. Dünyaya dön, dünyaya dön, dünyaya dön.
Bunlar sana odak.
Tamam boş ver, dönme şimdi. Blok lazım. Şuraları falan kapatalım. Hayır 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 hayır. Mami ölüyor.
Lan oğlum. Yürü lan.
Bir sürü gaz var ya. Allah Blaze vuruyor arkadan. Oğlum istesek bu kadar iyi spawn yapamayız ki, ciddiyim.
Mami ben dönüyorum. Blok alacağım.
Şu gazları patlatmaya çalışıyorum da.
Mami?
Ha.
Evden uzak bir yerde doğdum ben.
Yemin et.
Evet. Neredeyim oğlum?
Ha, yürü git ya.
Sen Nether portalı falan kurmuş muydun?
Hayır. Ata burası neresi?
Kanka sen baksana oğlum.
Ata?
Bak buraya da kuruldu. Oğlum bizim... Abi.
Ata.
Kalkan bastım.
Dağınık.
Oğlum kalkan bastığım halde. Atsana eşyaları. Kalkan vardı, bot. Bir buçuk staka yakın altın. İki tane demir kazma, bir tane elmas kazma.
Şimdi
İki demir kazma, bir tane balta. Bir tane daha demir kazma vardı.
başka gel. At hadi onu da at.
Ba- başka ne vardı? Başka bir şey varsa da sende kalsın. Ha çakmak taşı falan vardı. Ha suyu versene Mami.
Çakmak
Mami suyum vardı sende kova.
attım.
Oğlum bu niye böyle evden uzak doğdu ya?
Gel bir tekrar girelim.
Tamam girem. Ama Mami yemekleri atsana.
Aynı portaldan girelim.
Yemek.
Gel sen değil. Şimdi. on altı biftek.
Biftek var. O kadar yoktu da neyse.
Yeter.
Ama hadi ikimiz de ayrı farklı portala giriyoruz.
Gel gel.
Farklı portala.
Tamam.
Girdim. Aynı yere attı oğlum.
Aynı yerde doğdu. Gel evdeki portala girelim.
Neyse ya. O da buraya atar büyük ihtimalle. Ben Piglin'in yanına inmeye çalışacağım. Selam Piglin. Aha çok güzel yerdesin. Ben seni çok iyi sıkıştırdım buraya. Sana mı atıyor?
Bana atıyor.
Tamam. Ben takas yapıyorum burada.
Kaç.
Neyse ya. Kral sen... Aa, iki tane Ender incisi vermiş.
Canlı.
Oğlum, o kadar bakmadım ki. Neyse şu kemikleri at. Tabi sen de çıkabilirsin hadi artık, özgürlüğüne kavuşturuyorum seni. Çok kötüsün. Sen gene öl.
Ata gel şuraya, yardım et, yardım et.
Tamam geliyorum.
Teleporta gelsene sen. Götüreyim seni.
Dur.
Teleportun oraya gel.
Geliyorum.
Çabuk. Burası evet.
Gir tepe, gir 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 gir. Hadi.
Benim set komple gitti.
Bak eski yere gittik gene. Bak sen bu portaldan çık.
Evet, niye böyle oldu ya?
Neyse eve gidelim bari. Şuradan.
Ev neredeydi?
Şuradan.
Hatta benim eşyalarım gitmesi kötü oldu ya.
Ne, ne vardı sende?
Ya iksir şeyleri, iptir, eşyadır. Sonra başka şeyler vardı da yemek vardı bir sürü.
Kötü olmuş ya. Neyse set falan var. Yedek.
Elmasları attım. Allah'tan atmışım.
Bayağı şey topladık aslında ha, bu bölümde.
Evet, aslında fark etmesek de amacımıza da ulaştık.
Evet, hem de çok iyi bir yerde ulaştık. Ama aşağıdayız.
Doğru.
Şimdi, şimdi ellerimizdeki malzemeleri koyalım. Hatta ne yapıyorsun?
Toz yapalım.
At. Bir tane daha chest yapalım.
Sen... Çubuklar nerede?
Dur. Chest yaptım gel. Şuraya koyalım nedir eşyalarını. Allah kazmamı da koydum. Aa, ben yanlış yere koydum ha. Tamam. Oğlum çubukları ne yaptın? Dönüştürme ya hemen be. Kalsın. Dönüştürmüş. Tamam, yirmi altı blaze tozumuz, iki tane de ender incisi, incimiz var. Güzel. Üst, üstüne daha nelerimiz var?
Ops. otuz dokuz altın külçemiz var. Daha bunları takas edebileceğiz. Sonra daha burada ekstra malzemelerimiz yok. Aynen. Bu bölüm Spectral Ok vardı.
Benim bir sürü ok var. O da gitmiş.
Aynen. Bu bölümde hedefimize ulaştık en azından. Nether'a gittik. Nether'da hatta çok iyi bir yerde spawn olduk. Nether kalesi. Oh, ne sık. Sıkma oğlum, sıkma sıkma. Neyse. Nether kalesine bulduk. Bulmadık hatta, direkt içine spawnlandık. Bence gayet güzel bir bölümdü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma da abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Herkese görüşürüz.